Hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Roblox Goal Race oynamaya devam edeceğiz. İkinci bölümdeyiz. En son nerede kalmıştık? Şöyle bir topumuz yoktu aslında böyle. Bu vardı. Ama ben kastım ve bu topu aldım arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar şu adam hep bana şey atıyor. Ha. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Arkadaşlar çekilişimiz olacak. Eğer bir hafta içinde 1000 abone olursak çekiliş yapacağım arkadaşlar. Çekilişte ne diye soruyorsanız söyleyeyim hemen. Çekilişte hesap dağıtılıyor. Mesela nasıl hesap? Roblox'ta iyi kasılmış, bayağı oynanmış bir hesap vereceğim. Hangi oyunda en çok oynasın isterseniz kazanan kişiler yazsın bana. Ben öyle hesapları size aktarayım. Neyse. Şimdi oynamaya devam edeceğiz. En son kendi arasında zor geçiyorduk. Şimdi geçebiliyorum sayesinde. Arkadaşlar şunu açabiliriz. Açayım bir tane. Evet. Arkadaşlar. Ne? 5000 diyor. Diyor ki don't reset in release and rock. Gitse ne olacak ya zaten. Benim daha çok petim var. Onlara başka hesabıma aktarırım. Arkadaşlar videolarda tek kalıyorum. Ben de çift oynamak isteyenler varsa yorumlara yazabilir. Yorumlarınıza kalp atacağım. Arkadaşlar hangi oyunu oynayalım? Roblox mu daha çok oynayalım? Minecraft mı yoksa Brawl Stars mı? Size soruyorum. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Kart açılımı videosu gelmesini istiyorsanız arkadaşlar tam bu videoya diyorum 100 like atın. 100 like gelirse kart açılımı videosu yapıyorum. Bir ay içinde 100 like barajını geçersek 100 like barajını kart açıyorum videosu yapacağım. Evet, şöyle kasalım.
Arkadaşlar size sıralamayı göstereyim. Dünya sıralamasına girmemi istiyorsanız da takipte kalın, abone olun. Ben de gireyim. Çünkü arkadaşlar bakın 73.000 rebirth yaptım video dışında. 10.000, 10.000, 20.000 neydi? 73.000 yaptım. Dünya sıralamasında 40 milyon çıkmışlar. Ben yaparım hemen. Yani çok uğraşmadım bunu yapmak için. Arkadaşlar 3. bölüm gelsin mi? Yoksa gelmesin mi? Bu sizin kararınız. Yorumlara yazarsanız çok çok mutlu olurum. Neyse. Şimdi petlere bakalım. Ne kadarlık? 500 trilyon bende bu var. 2.5 QD. Arkadaşlar şuraya bir ada daha yapmalılar yani. Kaç hafta geçti, kaç ay geçti. Ne var söyleyeyim. Arkadaşlar shorts mu atmamı istersiniz yoksa böyle normal videolarımı, yoksa ikisini de mi atmamı istersiniz? Size bıraktım. Hangisini daha çok yazarsanız yorumlara onu atacağım. Arkadaşlar bir etkisi olmadı ki. 1 0.1 0.2 etkisi oldu. Başka bir etkisi olmadı. Arkadaşlar şu an ben çok düşük gözüküyorum. Neden? Çünkü ilk adadakiyle aynı kıyasla ben ilk adaya gitsem böyle vursam direkt X'e gider. Yani o açıdan söyleyeyim. Arkadaşlar grubuma katılmayı da unutmayın. Grubumun adı Bebece Cinar. Evet, komik gelebilir. Çünkü komik olduğu için yaptım. Bebece Cinar'a katılmayı unutmayın. Arkadaşlar Minecraft'ı daha çok isterseniz daha çok atarım. Roblox daha çok isterseniz daha çok atarım. İlk önce bir oyunları seçelim. Ondan sonrasında hangi oyun olduğunu yazın. Roblox'ta mesela neyi oynayayım? Şu an Goal Race Part 2'deyiz. Yani o açıdan düşünün diye dedim. Arkadaşlar bundan sonra dünya sıralamasına bir göz atalım. Ben hangisini yapabileceğimi size söyleyeyim. Tamam mı?
Arkadaşlar herkes çok abone oluyor. Siz de abone olursanız çok sevinirim. Ama bir QD'ye geliyor. Bir QN mi? QD'ye geleceğiz. Evet, QD'ye geldik arkadaşlar. Ay arkadaşlar. Arkadaşlar QD'ye geldik. QD. Neyse, size dünya sıralamasını göstereceğim şimdi. Konuş spawn. Arkadaşlar bakın. Elmas olarak 623 milyon. En altlar ne kadar? 40 milyon. Bayağı fazla ama yapabilirim yani 84 milyon var. Ama çok değilmiş. Dünya birincisi ne kadar yapmış arkadaşlar? Dünya birincisi 36 milyon yapmış. Biz de yaparız diye düşünüyorum ben. Bakayım şimdi high score, neydi o? En güçlü pete sahip olan milyar. Bakın 20 milyar çok fazla geliyor bana. Şu yıldızda QD'de mi? Adamlar S Q N'ye gelmişler. 174 QN'ye. Sizin için bakın göstereceğim. Burada tekte birinci olma ihtimali %100. Yani bakın. Bitti. Ama az kazanıyorsun işte. Burada az kazanıyorum. Diğer bölgeler daha iyi. Arkadaşlar Roblox'ta Saber oynayalım mı? Saber Simulator. Hangi oyunları isterseniz tekrarlıyorum, yorumlara yazın. Arkadaşlar yan hesabımı da takip etmeyi unutmayın. Oradan da isterseniz video atarım. Onu da yine yorumlara yazın. Arkadaşlar ben bu videoyu yayınladığımda günlerden pazar günü olacak. Ama biz şu an cumartesindeyiz. Cumartesinde bugün maç var. Ne maçıydı? Türkiye, Ermenistan. Arkadaşlar sizce kaç kaç biter? Yorumlara yazın. Merak ediyorum.
Tabii ben bu videoyu yayınladığımda pazar günü olacak. Siz bunu pazar günü izleyeceksiniz. Ama yine de bir bakmadan önce benim videomu izlerseniz mutlu olurum. Ve tahminlerinizi yazarsanız da çok sevinirim. Arkadaşlar, şey de var. Ben Rans şeyi var bir önceki adadan. Rans yapmak istemiyorum ben. Neden? Hiçbir işe yaramıyor. Belirtisiz ama. Nasıl rebirth yapacak diye bana belirtmeyin. Zaten şu an çok hızlı kasıyorum. Şu an kendime 1, 3. Arkadaşlar nedense hep ileriki adalarda tek ben varım ama çok oynamıyorum oyunu. Bu daha ikinci bölümümüz. Siz de biliyorsunuz. Ama ikinci bölümümüzde herkesten öndeyiz bir server'a göre. Arkadaşlar üçüncü videoda görüşmek üzere. Şu an çünkü ben bu kadar çok süre yapabilirim. İşim çıktı. Üçüncü videoda sizinle görüşürüz. Üçüncü videoda arkadaşlar, üçüncü videoyu yayınlamadan önce hemen bakacağım kaç şey olmuşuz, neler yazmışsınız, kaç abone olmuşsunuz. Ona göre hareket edeceğim. Tamam mı? Görüşürüz. Hoşça kalın. Ve bay bay.